Merhaba arkadaşlar. Osmanlıca makalelerini okumaya devam ediyoruz. Bu beşinci videomuz olacak. Bugün Hayat Mecmuası'nın dördüncü cildinin on beş Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi sekiz sayısından arkadaşlar bir makalemizi okuyacağız. Görmüş olduğunuz gibi <laughs> buralar e, bugünkü kullandığımız harflerden yazılmış tam bir geçiş dönemi eseri olarak nitelendirebiliriz. Bugünkü konumuz arkadaşlar Rus müzeleri olacak. Daha fazla e, konumuz var ama ben e, Rus müzelerini seçtim. Başlığını gördüğünüz gibi arkadaşlar Latin harfleriyle yazılmış. Şimdi konumuz e, güzel sanatlar. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Satılacak olan eserler fazla olan tablo, heykel ve biblolardan ibarettir. Heykel ve biblolardan ibarettir. Bunlar takriben dört yüz kırk yedi parça kadardır. Leningrad'da bulunan Hermitage Art Gallery ve e, telaffuzun yanlış olabileceğini hesaba katarak e, söylemeyeceğim arkadaşlar. Sarayı gibi müzelerden çıkartılmıştır. Salahiyettar Ruslar tarafından söylenildiğine göre Hermitage Art Gallery'deki eski ve kıymetli eserler o kadar çoğalmıştır ki bunları hep birden teşhir etmek imkan haricindedir. Bunlardan mühim bir kısmı eski kış saraylarına nakledildiği halde orası da kafi gelmemiştir. Esasen ayrı ayrı yerlerde yeni müzeler tesis etmekte iyi masrafa muhtaçtır. Burada arkadaşlar e, görüyoruz uyuyan kız tablosu. Sovyet Ticaret Komiserliği tarafından Rus müzelerinden bir kısım kıymetli sanat hazinelerinin bu ayın içinde satılığa çıkarılmasına karar verilmiştir. Bu karar bize dünyanın en vasi ve kıymetli sanat meşhurları arasında mühim bir mevki işgal eden Rus müzelerindeki eserlerden bahsetmek fırsatını verdi. Her ne kadar ötede beride Rusların malı müzayakalarının tesiri altında sanat ve bedi hazinelerini satmak mecburiyetinde kaldıkları ileri sürülmüşse de bu doğru değildir. Berlin'de bu defa satılacak olan tablolardan elde edilecek para doğrudan doğruya mevcut müzelere, mevcut müzelerin tekamülüne hasredilecektir. Burada da arkadaşlar bir kadın büstünü görüyoruz.
Halbuki ecnebilere bu paranın Rusların gizli maksatlarına sarf edileceğini iddia etmişlerdi. Zaten bütün müzeler hüsnü suretle muhafaza edilmek için mühim paraya muhtaçtır. Rusya'da har harpten evvel yalnız kırk müze varken bugün bu miktar dört yüz dört yüze bali olmuştur. Yani kırktan dört yüze çıkmış arkadaşlar. Görünüyor ki tezayüt on misil derecesindedir. Yalnız Hermitage Art Gallery'ye Çar ailesinin metrukatından kaldırıla- kaldırılarak getirilmiş olan eserler pek büyük bir miktar tutar. Buna Bolşevik idaresinin teşekkülünde, burada da bir genç kız tablosunu görüyoruz arkadaşlar. Teşekkülünde birçok zengin prens ve grandüklerin saraylarından ve diğer evlerden toplanılan sanat eserleri de ilave edilmiş ve bunların büyük bir kısmı yığın halinde birbiri üzerine konulmuştur. Eskiden imparatorların ikametgahı olan Kışlık Saray'da çok kıymetli eserler vardır. Bunlar Rusya'nın her tarafından gelen binlerce meraklı tarafından seyredilmektedir. Burada da arkadaşlar Marie Antoinette'ın e, bir e, heykelini görüyoruz. E, makalemiz bu kadardı arkadaşlar. E, kısa ama öz oldu. Ayrıca e, görsellerle de desteklemiş olduk. E, şu güzel bir yazı oldu. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Okumalarımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.